Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Karacabey Tarım İşletmesi koşusu başladı. Çıkışta 2,5 boy geride kaldı 8 numaralı Galata Kulesi. Koşunun liderliğini ekürülerden 7 numaralı Doruk Kanat aldı. 6 numaralı Demir Nihat peşine takıldı. Bu safkanlara dışarıdan 10 numaralı Kumantay da dahil oldu. 2,5 boy geride 11 numaralı Özşimşek. Daha sonra içeride 12 numaralı Sortun var. 2 boy gerilerinde bariyer dibine yakın ilerliyor 3 numaralı Ben Subaşı. Dışında 4 numaralı Boraks var. 2 boy geride 2 numaralı Akıbet. Dışında 1 numaralı Adı var. 1,5 boy geride dışta 8 numaralı Galata Kulesi. Onun 1 boy gerisinde 5 numaralı Can Mete, 2 boy geride son sırada 9 numaralı Kazancı sırasıyla 800'den çıkıldı. 7 numaralı Doruk Kanat yarım boy farkla lider. İkincilikte 6 numaralı Demir Nihat onu kovalıyor. Üçüncülüğe dışarıdan gelen 4 numaralı Boraks girmeye çalıştı. Daha sonra orta kulvarda 11 numaralı Özşimşek. İçeride 10 numaralı Kumantay yerini korudu. Onların dışından 8 numaralı Galata Kulesi dolandı. Daha sonra 1 numaralı Adı var. Hemen dışında 5 numaralı Can Mete soluklandı. Bariyer dibinde 12 numaralı Tortum. Daha sonra Ben Subaşı Kazancı sırasıyla viraj dönüldü ve düzlüğe çıkıldı. 7 numaralı Doruk Kanat orta kulvardan gelen 4 numaralı Boraks yakaladı. Hemen dışından 11 numaralı Özşimşek atağa kalktı. Ortaya 5 numaralı Can Mete girdi. İçeriden 1 numaralı Adı Var'ın da gayretleri var. İçeriden 1 numaralı Adı Var geldi. Orta kulvardan Özşimşek, içeriden Can Mete, yanından Boraks, dışarıdan Galata Kulesi gelmeye çalışıyorlar. 1 numaralı Adı Var lider, içeriden Can Mete, dışarıdan Özşimşek geliyor içeriden. 5 numaralı Can Mete geliyor. Adı Var'ı yakalayan içerideki Can Mete öne geçiyor. Can Mete koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Adı Var ikinci. 11 numaralı Özşimşek üçüncü. 4 numaralı Borak dördüncü. 2 numaralı Akıbet ve 8 numaralı Galata Kulesi de beşincilik için fotoyu birlikte geçti. Karacabey Tarım İşletmesi koşusunu Sayın Osman Aksoy'un sahibi oldu. 5 numaralı Can Mete Halis Karataş'la kazandı.